Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yazlığa giderken alacağım eşyaları göstereceğim. Belki size de bir şey olur diye. Yazlığa giderken bir vlog çekebilirim. Belki. Kardeşim geldi. Size valizimi göstermek istiyorum. Valizim biraz fazla eski. Bunu kabul edebilirim. Çünkü uzun zamandan beri valiz almıyoruz ve sadece yazın tatile gidiyoruz. Daha çok annemle babamın büyük bir valizi var. Onu kullanıyorum ama bu sene bunu almak zorunda kaldım. Çünkü çok eşyam var. Valizimi hemen gösteriyorum. Döndüremeyeceğim şu şekilde. Valiz arkadaşlar. Size kıyafetlerimi de göstereceğim. İçini açtım. Çantalarım falan var. Onları göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani göstermeyeceğim dediğim şu şekilde. Yani içine koymayacağım ama size içlerini gösterebilirim. Orası farklı. Başlayalım o zaman. Ay Zey. Bak şunu verir misin abişkoya? Şunu. Evet arkadaşlar, yere düşmüştü de. Şöyle bir kıyafetim var. Bunu koyuyorum önce. Arkadaşlar benim yıkanan kıyafetlerim de var. İsterseniz onu 2 dakika falan gösterebilirim. Bu mayonun üstünden giymek için bir üst. Arkadaşlar böyle bir şeyim var. Bundan bir tane daha var dediğim gibi. Ay işte o da kurulunuyor şu an. Ay canım acıdı. Canım acıdı. Şöyle bir tulumum arkadaşlar, bu benim için çok zor oluyor. Evet, şöyle bir tulumum var. Arkadaşlar aslında biz bayramda gidiyoruz. Yani yarın. Bu yüzden ben böyle süslü kıyafetler de alıp belki bayramda size video çekebilirim. Kim bilir. Arkadaşlar bu arada şöyle, bu arada dünkü videomu izlemişsinizdir umarım. Yazlıkta kim daha challenge gelecek. Şöyle Barbie'li bir üstüm var. Arkadaşlar bunu yengem almıştı.
Yok, yengem mi teyzem? Hatırlamıyorum. Ya yengem ya teyzem. Evet. Bunu da böyle koyuyoruz. Şurada benim çok giydiğim ama üstünde biraz leke olan bir şey var. Ve bu yüzden çok giyemediğim bir üstüm var. Çok cırtlak bir renk. Ben böyle, bence bana her renk yakışıyor ve herkes de bunu diyor. Kendimi övmek gibi olmasın. Herkes de bunu diyor arkadaşlar. <laughs> Cırtlak renkler de yakışıyor. Ben cırtlakken renkleri kendime ayrıca yakıştırıyorum. O yüzden bunu da aldım. Göstereceğim bir şey de onu giyebilirim arkadaşlar. Burada ben <laughs> sığabilir miyim onu bilmiyorum. Çok küçük bir valizim var. Şöyle bir eteğim var arkadaşlar. Önü kısa arkası uzun bir etek. Yani ben bunu çok kullanmıyorum aslında. Bunu hala almıştım. Evet. 23 Nisan eteği gibi bir etek. Bunu komşumuz Zeynep abla almıştı. Belki bu videoyu Elif abla izleyebilir. Onun verdiği bir şey de var. Bunu da göstereceğim. Bu arkadaşlar belki giyeriz. Babamla CapCut'tan video atarım. Babamın da bunun üstü var. Yani baba kız kombinleri oluyor ya. Bunun üstü var babamda. Evet, anneden <laughs> devam edelim. Bunun da elbisesi annemde var arkadaşlar. Az kalsın karıştırıyorduk. Umarım bu benimkidir. Evet, 9-10 yaş diyor benimki. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu giyip giymeyeceğim makul çünkü böyle biraz açık. Bunun içine atlet falan giyiliyor. Bunu evde giyeceğim. Bunu galiba BG'den aldık. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar bunu ben küçüklüğümden beri giyiyorum, böyle arkası açık. Bunu ben çok kullanıyorum. Bakalım nereden almışız. Kikola Ata diye bir yer. Bunun altı yok. Bence bunun hepsi ama hepsi yakışıyor. Arkadaşlar bu arada ben size video atmak için bugün resmen bütün fotoğraflarımı sildim. Sırf size video atmak için. Arkadaşlar şöyle dudaklı bir tane elbisem var. Bunu babaannem galiba babaannem BG'den almıştı.
Yok. TS'den almış arkadaşlar. Burada ben marka vermek istemiyorum. Ama beğenirsiniz diye. Ki bu, şöyle bir eteğim var. Arkadaşlar ben bu da TS'ten süslü şeyler daha çok aldım. Çünkü biz geceleri bir yerlere çıkıyoruz. Ya da bize hep bir misafir geliyor. O yüzden hep misafirimiz var. O yüzden böyle süslü şeyleri daha çok kullanmayı seviyorum. Şurada şöyle bir tane eteğim var. Az önce ben Barbie'li bir tane şey göstermiştim ya, işte onun. Şurada da Barbie yazıyor. Büyük ihtimalle bunu yengem aldı. Arkadaşlar bu arada valiz hazırlama videom sadece bir tane var benim. Yani gelebilir başka. Şöyle bir şeyim var arkadaşlar, üst. Bunun da eteği var. Hatta hemen göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada bunu küçük küçük katlıyorum. Ki şey olsunlar, sığsınlar. Çünkü çok şeyim var. Daha bitmedi. Arkadaşlar işte onun eteği. Şu şekilde. Ama ben bunları paylaştırırım. Bu da nereden alınmış? Hemen bakıyorum. Boyner. Herhalde o da Boyner'dir. Arkadaşlar yine çok küçüklükten beri giydiğim bir elbisem var. Bunu genellikle yazlıkta şeyde kullanıyorum. Denizden sonra arkadaşlarımla parti yapıyoruz. Veya böyle <coughs> eğlenceli bir şeyler yapıyoruz. Çok koşuşturmadığım zamanlar bunu giyiyorum. Gayet rahat. Bence çok güzeldi. H&M'den aldık. Almışız. 5-6 yaş ama arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yan kısma şimdi geçiyorum. Yani ne kadar küçük katladığımı görün. Eskiden hep annem katlıyordu. Şöyle bir üstüm var. Bunu anneannem almıştı. Adım gibi eminim buna. Bu Colors. Ben bu markayı anlamadım. Belki siz anlarsınız.
Arkadaşlar koy koy bitmiyor. Daha çantalar var. Ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle bir üstüm var arkadaşlar. Bundan kuzenimde de var. Ona da sevgiler gönderiyorum. Kuzenimde de var. Yani kuzenimde <laughs> morlusu var. Bende bir de çizgilisi vardı. Ama bu kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada ben sizi başka bir yere tutturayım. Şu anda kıyafetler bitti. Demeyeyim öyle. Arkadaşlar kıyafetlerimiz bitsin, size yıkananları da göstereyim ve kurutulanları. <laughs> Size daha ne koyacağız yarın sabah bir de yola çıkacağız. Yani anneannemle falan ya da alır yola çıkacağız. Böyle bir elbise var. Bu arada diğerinde H&M, bu da H&M. Arkadaşlar biz H&M'e çok kazandırıyoruz. Galiba. Bu arada dünkü videom çok donuyordu. Niye öyle olduğunu ne ben ne babam hiçbirimiz anlayamadık. Arkadaşlar bunu Azra halam doğum günümde almıştı. Bu da Adidas Disney'in. Bunun da bir tane altı var arkadaşlar. O şu anda kurumada. Zaten kurumadan çıktıktan sonra görürsünüz. Arkadaşlar bunu teyzem almıştı. Bir saniye göstereyim. Teyzem almıştı. Neredeymiş? Zara. Arkadaşlar bu arada ben kimin aldığını hatırlamıyorum. Hatırladıklarımı size söylüyorum. Bunu hatırlamıyorum. Dondurmalı bir şey. Yine o anlamadığım marka. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben size video çektiğimde ve video çok uzun olduğunda bana zarar oluyor. Megabaytımdan gidiyor. Ama ben usanmıyorum ve size hala yapıyorum. Arkadaşlar böyle değişik değişik markalar söylüyorum ya, onlar BG'den de olabilir. BG'den de çok alıyoruz biz. Çünkü mesela böyle bir şeyi bilmiyorum. Bu BG'den alındı. Ben bunu biliyorum. 5 yaş hala gidiyorum. Arkadaşlar şu şekilde bir şey. Ama ben bunu pek sevmiyorum. Arkadaşlar bir de BG'de farklı farklı şeyler olduğu için farklı farklı markalar var ama kendi markaları da var. Bu da yine anlamadığım bir şey.
Bunu yazın çok giymeyebilirim. Çünkü biraz kısa geliyor. Ama giyebilirim. Arkadaşlar dediğim gibi biz bayramda gideceğiz. Yani yarın buradan daha çok bayramlık <laughs> eşyalar da aldım. Bunu halam doğum günümde almıştı. Kesin izliyordur. Ona da buradan sevgiler gönderiyorum. Zaten belki izlediğinde benim de izliyordur. Arkadaşlar annemle baba yarın çıkacağız ya, bayağı şeydeler. Şöyle kocaman bir şey. Etiket. Arkadaşlar hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar biz yemek yiyeceğiz. Şimdi ben durduruyorum. Ama bu size bir farklılık olmayacak. Yine aynı zamandan başlayacağız. Ben şimdi durduruyorum. Hemen başlatacağım arkadaşlar. Yemek yiyeyim hemen başlatacağım. Durduruyorum. Size bir fark olmayacak. Evet arkadaşlar yeniden merhaba. Bu sefer yanımda babam var. Arkadaşlar bugün babam da bana sorular soracak. Hem de az kıyafetim kaldı. Devam edelim. Baba sorularını sormaya başla, ben de size göstereyim.
Tamamdır. Nereye gidiyorsun?
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Altınoluk'a gidiyorum arkadaşlar. Bu da bu arada H&M'nin kitap.
Marka verme.
Niye?
Marka ismi verme.
Niye?
Telif isterler.
Telif.
Belki çok seyredilir.
<laughs> Kesin.
Valizini gösterdin mi peki bu arada?
Gösterdim.
Ben de göstereyim.
Şu anki hali bu şekilde.
Sare'nin arkadaşları.
En sonki halini yine gösteririz arkadaşlar. Devam.
Videom maşallah. 14 dakika olmuş bile.
Arkadaşlar yani. Bu arada bu benim şeydeki giydiğim bayramlığımdı. Ramazan bayramında bu bayramlığımı giymiştim. Belki bu sene de giymeyebilirim. Belki bu sene de giymeyebilirim arkadaşlar. Çok güzel.
Sırada beyaz bir elbise var. Ne bu, kıyafet mi ne bu?
Arkadaşlar size bir tane şey göstermiştim ya.
Ama burada çok var daha. Sen 14 dakika olmuş bile. Sare bu video 1 saat sürer.
Cırtlak bir renk bir şey göstermiştim yani arkadaşlar. Onun şeyi işte. Giyebileceğim şey. Arkadaşlar şu ikisi şöyle bir takım.
Al ben sana vereyim.
Arkadaşlar bu böyle bir şey.
Bu da böyle bir şey.
Bunun içine atlet giymem lazım.
Ne?
Çünkü atlet dediğim işte giydiğim şey var ya bu. Arkadaşlar hızlıca <laughs> geçiyoruz. Bu böyle bir şey. Hızlı bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey.
Bu güzelmiş.
<laughs> Arkadaşlar bunu bugün giydim. Buraya da koymak istedim.
Bu da beyaz.
Seçeyim beyaz.
Bu senin mi büyük geliyor sanki bu?
Büyük geliyor. Bunu babaannemde kestireceğiz arkadaşlar. Bunu ya.
Ve bu da son.
Evet.
Herhalde.
Arkadaşlar bunu da içime giyiyorum. Kardeşim geldi arkadaşlar.
Böcek mi?
Bu video böcek mi geldi?
<laughs>
<laughs> Bu videomuz da bu kadar.
Bitti herhalde. Tamam mı?
Bye bye.
Teşekkür ediyoruz.
Bye bye. Kapatalım.